İnsan ve kainat, bu ikisi Allah'ın büyük projesidir. İnsan Allah'ın projesi olduğu içindir ki Allah insana şah damarından daha yakındır. Kainat Allah'ın projesi olduğu içindir ki Allahu nurus semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin ışığıdır, nurudur. Esmanın iki işlevi var. Biri insana Allah'ı tanıtmak, ikincisi insana kendisini tanıtmak. Allah'ı tanıtmak sonsuz, eşsiz, benzersiz, sınırsız olduğunu Allah'ın. Ama asıl esmanın üzerinden Rabbimiz bize kendimizi tanıtıyor. Ey insan, ben sonsuzum, sen sonlusun. Ben ölümsüzüm, sen ölümlüsün. Ben sınırsızım, sen sınırlısın. Ben eşsiz ve benzersizim, senin eşin benzerin çok. Kendini benim yerime koyma ey insan. Benden rol çalma ey insan. Allah'tan rol çalma. Allah gibi yapma, Allah olamazsın. Peki ne olayım? İnsan ol. Kusurunu itiraf et. Sınırlılığını, acziyetini itiraf et. Her şeyi göremezsin, her şeyi bilemezsin, her şeyi duyamazsın, her şeyi yapamazsın, her şeye güç yetiremezsin. Bunu itiraf et, insan olursun. İşte Esma-i Hüsna'nın maksadı budur.